Bugün Slovakya'nın başkenti Bratislava'dayız. Hadi sizlerle beraber gezimize başlayalım. İlk Mavi Kilise ile başlıyoruz buna. Hadi gelin. Bu kafeteryanın en zampara adamıymış. Aynı zamanda da en iyi müşterisiymiş. Yani kafeteryada şu gördüğünüz oturulan bölümlerde sürekli olarak yoldan geçen bayanlara aynen bu şekilde iltifatlar ederek onlara çay kahve ısmarlayıp hepsini kafeteryaya davet edip kafeteryada onlarla takılıyormuş. O yüzden bu adamın böyle heykelini yapmışlar. Bratislava, Slovakya'nın başkentidir. Avusturya'nın başkenti Viyana'nın elli kilometre kadar doğusunda bulunan şehir yaklaşık dört yüz elli bin nüfusa sahiptir. Kanalizasyon işçisi kanalizasyonda çalışıyor. Yorulmuş. Etrafı izlemek için çıkıyor. E, tabii etrafı izlemek için çıktığında e, burada herkes genelde mini etek veya şort giyiyor. Hemen heykelin adını da Man at Work demişler. Yani adam çalışıyor.
Sonradan soykırım
Tuna Nehri kıyısında yer alan şehir, ülkenin hem Avusturya hem de Macaristan'la paylaştığı sınırlara yakındır ve dünya çapında iki devletin sınırları yakınlarında bulunan iki başkentten birisidir. Napolyon evine gülle çarpanın
Evet, bakın binaların içi sola doğru hep karaoke barlar.
vergi vermemesini söyleyince buradaki herkes alıp bir gülleyi evine çakmış. İnsanın doğasında var dolandırıcı olmak, vergi vermemek. Yok Avrupalı, Türk şu bu ayırmaya gerek yok. Burası Bratislava'nın Cumhurbaşkanlığı Köşkü. Bratislava, parlamentosu, devlet binaları, üniversiteleri, müzeleri ve tiyatroları ile Slovakya'nın siyasi, ekonomik ve kültürel merkezini oluşturur. Slovakların dışında Almanlar, Macarlar, Avusturyalılar, Çekler ve Yahudiler de şehrin geçmişinde derin izler bırakmışlardır.
Sağ tarafımızdaki bina.
Bratislava bu kozmopolit ruhunu halen yansıtmaktadır. Şehir ayrıca çok sayıda festival ve ticari sergiye ev sahipliği yapar.
Görüyorsunuz. Burada sinagog varmış eskiden. Değil, soykırım anıtı. Sonradan soykırım anıtına çevrilmiş. Metal yapı ortada gördüğünüz. Burada e, neredeyse iki numara devam ediyor. Sadece iki numarası vardı. Ardından Almanca adı Pressburg. O binanın adı Almanca adı Pressburg. Evet, sağımızdaki binaya bakarsak pencereleri de var. Bir dizaynı bu çeşme. Alt tarafı köpekler için, ortası atlar için, yukarısı kuşlar için yapılmış.
İnsanlara?
Köpek, at, kuş.
İnsanlara da şurası çalışıyor da hala çalışıyor mu? Çalışıyor.
Evet.
İnsanlara da Avusturya'da ailelerde ev alma, komşu al diyerek. Istropolitana Üniversitesi diye geçer. bin dört yüz altmış beş yılından kalmadı.
Avrupa'nın ilk üniversitelerinden birisiymiş.
Mimari tarzı Rönesans. Üniversite tabii farklı e, bölümlerde devam ediyor. Mesela önümüzdeki sarı bina konservatuar yazıyor.
Mozart'ın ilk halk konserini burada vermiş. Mozart en küçük olduğu dönem burada konser vermiş.
Diğeri vergi ödememek için hemen pencerenin arasında.
Gördün mü Yunus bak?
Evet, Napolyon evine gülle çarpanın
Evet, bakın binaların içi sola doğru hep karaoke barlar.
vergi vermemesini söyleyince buradaki herkes alıp bir gülleyi evine çakmış.
Şehrin en önemli sembollerinden birisi olan Michel Kapısı on dördüncü yüzyılda inşa edilen bir kapıdır.
Başkentler de görünüyor.
Kulenin hemen altında yirmi dokuz başkente uzaklığı gösteren sıfır kilometre taşı bulunuyor.
Burası eski şehir, birleştiği yer. Sol taraf gibi.
bin altı yüzlü yıllarda ilk cadı burada yapılmış.
Burada sokaklara ilk cadıyı yakıyorlar. Cadı o zaman tabii e, bilmiyorum, ben de bakın yanlış bir şey söylemeyeyim. Ateş kızılı saçlı hanımlar, çocuklar doğuştan itibaren gözetlenir. Ateş kızılı saç varsa gelecekte güzel olabilir diye.
Kızıl saçlı çocuklar gözleniyor ve farklı bir hareket yaparsa hemen o kızıl saçlı çocuğu burada yakıp tutuşturuyorlarmış.
Devamlı gözlem altında. Hele böyle bir saçta yapmışsa, farklı şey ise hemen hayır yaşanmış. Evet, aşağı doğru devam ediyor.
Özgürlük isteyen gençler burada bu cadde üzerinde kendini Rus tanklarının önüne yakarak atmışlar. Böylelikle Rus tanklarını durdurup şehrin korunmasını sağlamışlar. Şu an posta binası olarak kullanılan bir bina.
Zamanın en zenginlerinden ihtiyaçtan gelecek ihtiyaçlar aynı zamanda radyo telgrafın kaşifi. Yani bugün cep telefonlarının babası sayılır.
Radyo telgrafın kaşifi buradaymış.
Bu adam O sayede varlıklarını devam ettiriyor. Devam ediyoruz aşağı doğru Başpiskoposluk
Yine bir tadilat yapan bina ve tadilatı burada bu şekilde yapıyorlar. Direkt aşağı iniyor. Başpiskoposluk Sarayı.
Divan Pastanesi'nde rokoko yediniz mi? Rokoko kek. Nasıl olur rokoko kek? Evet. Kırmızı beyaz.
Bu belediye binası.
Sağ tarafımızdaki aradaki beyaz bina İlahiyat Fakültesi.
Burası da İlahiyat Fakültesiymiş.
İlahiyat mı?
Aha.
Ha.
Burası ama şehir arşivi. Şehirle ilgili bütün belgeler.
Bratislava'nın eski belediyesi.
Gelmiş olan belgeler. O arşiv.
Bratislava Belediyesi'nin havlusuna girdik, yani belediye bahçesine. Burada önünde.
Tekstil pazarı olduğunu nereden anlıyoruz?
Evet, burada bir yalak var. Su var. Burası hayvan pazarıymış. Hayvanlar burada yalaktan su içiyor. Halk buraya pazar kuruluyor. Bu meydanı bu şekilde kullanıyorlar.
Çarpma taşıyorsun, tek yer, tek yer.
Ölçüleri duvara kazımışlar.
Şöyle ortaya doğru yürüyelim.
Bu duvarlardaki ölçülerle
O zaman meydanı çok daha rahat görebiliriz. Çünkü
halk kandırılmasın diye standarda dönüştürülmüş.
görebileceğiniz meydan.
Slovak bir kıza aşık olup dönmeyen Hubert isminde bir asker anıtına adına yaptırmışlar böyle bir anıt. Ne?
Slovak kıza aşık olup geri dönmeyen asker bu. Çok aşık görünüyor dedim ya.
Tamam işte ben de aynı sesini.
<laughs> Baksana.
Hala aşık.
Ne haber?
Baksana gözleri bile kapalı. Evet, bu heykel, bu adam bu kafeteryanın en zampara adamıymış. Aynı zamanda da en iyi müşterisiymiş. Yani kafeteryada şu gördüğünüz oturulan bölümlerde sürekli olarak yoldan geçen bayanlara aynen bu şekilde iltifatlar ederek onlara çay kahve ısmarlayıp hepsini kafeteryaya davet edip kafeteryada onlarla takılıyormuş. O yüzden bu adamın böyle heykelini yapmışlar. İşte yoldan geçen her kadına asılıyor. <laughs> Tam bir zampara.
Böyle sevimli bir adam.
Bu da Man, Man at Work heykeli.
Yani adam çalışıyor veya adam işte, heykelin adı bu. Peki nedir? Bir burada kanalizasyon işçisi kanalizasyonda çalışıyor. Yorulmuş. Etrafı izlemek için çıkıyor. E, tabii etrafı izlemek için çıktığında e, burada herkes genelde mini etek veya şort giyiyor. Hemen heykelin adını da Man at Work demişler. Yani adam çalışıyor. Gördüğünüz heykel. Tavuğun kilosu beş kırk dokuz, beş yirmi yedi. E, domuzun kilosu da beş yirmi dokuz. Şurada bir yerde et görmüştüm temin. altı buçuk euroydu. Yani bu bölgede tavuk etinin kimsenin tüketmemesinin sebebi domuz eti tavuk etiyle birebir aynı fiyatta. Blue Church yani Mavi Kilise. Yolu burasıymış. Evet, Mavi Kilise'ye giden yol üzerinde hemen dibinde burada bir okul var. Görmüş olduğunuz gibi okul da çok hoş bir bina. Bratislava'da bir okul. Okul mimarileri de çok hoş. Yani adamlar mimariye değer veriyor ya. Şu görüntüye bak arkadaş. Buradaki haçlar iki çizgili. Prag'dakiler üç çizgiliydi. Haçların böyle çizgisi bunların hangi tarikata bağlı olduğunu gösteriyor. Hristiyanlarda inanılmaz sayıda tarikatlar varmış. Önüne gelen bir tarikat kurmuş. Kızıl Haç'ın araçları var. Sanırım papazın papazın lojmanı herhalde. Yani bizde hep lojmanda kalıyorlar. Burada daha fazla din liderleri para kazandığına göre, dine çok değer verdiklerine göre herhalde lojmandır.
Ay çok güzelmiş ya. Ben burada yaşasam hep buraya gelirim. Kiliseye. Nüfus kaydımı, ikametgahımı buraya alırım.
Şu sağ tarafta da bak mavi bir oda var.
Evet.
Orası da lojmanı mı acaba?
Olabilir. Yaşasın bana kaldı. Kafamı sokayım. Ay şu bak figürleri çek. Çok güzelmiş hayatım. Görüyorsun değil mi?
Şöyle yaklaştırayım birazcık. Yaklaştırınca kötü oluyor. Fotoğraf çekmek lazım. Çocuğun elindeki makine gibi makine olsa.
Kafamı içeri kadar sokabiliyorum.
Esra'nın cami olduğunu zannettiği Blue Church yani Mavi Kilise. Şöyle iyicene çekelim.
Evet, sokaklarda yürümeye devam edelim. Biraz daha gezinelim. Bratislava'da diğer Avrupa ülkeleri gibi bakın gördüğünüz gibi burada bir L G B T bayrağı. Sonra geçiyoruz. Şurada başka bir ev, gene L G B T bayrakları, gene başka bir ev, gene L G B T bayrakları. Yalnız buradaki L G B T'ler çamur. Onları çektiğimi gördükleri zaman hemen, e, bağırmaya başlıyorlar. O yüzden diğerlerini çekmeden döneyim. Şemsiyeli sokaktayız. Klasik her ülkede böyle turist çekmek için şemsiyeli bir sokak yapıyorlar. Biliyorsunuz şemsiyelerin önünden geçiyorsunuz veya altında fotoğraf çekiniyorsunuz. Kafeteryaları var. Kafeteryalarda oturabiliyorsunuz. Ee, ama dediğim gibi bugün günlerden cumartesi ve saat şu an on iki. Daha buradaki insanlar uyanamadı. Çünkü dün geceden kalmalar. Burası da Bratislava'nın operası. Bratislava'nın ulaşımı şu görmüş olduğunuz tarihi araçlarla toplu taşıması eskiden yapılıyormuş. Hala nostalji olarak şehir içerisinde bunlarla ulaşım yaptırıyorlar. Evet, Bratislava meydanı. Meydanda böyle hediyelik eşyalar satıyorlar. Şöyle genişten bir meydan turu. Bratislava meydanına devam ediyoruz. Meydanda Amerikan konsolosluğu var ama etrafı gördüğünüz gibi tel örgülerle çevrili ve burada, e, fotoğraf veya video çekerseniz hemen gelip siliyorlar. Amerikan konsolosluğuna yaklaşamıyorsunuz.